Bugün evimizdeki ali, şey, ufak tefek parçalarla uçak yapacağız değil mi Eymen?
Evet.
Bunları anlatabilirsin mesela. Bunlar ne?
İm. Bir tane pet şişe ı, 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 lazım. E, e, e.
Karton lazım. Değil mi? Bu kesimlerini anlatacağım anneciğim. Sonra karton lazım.
K- karton lazım.
Biz kartonları bu şekilde kestik.
Evet.
Bir tane maket bıçağı.
Evet.
Bu işi yaparken mutlaka büyüklerinizden yardım alın.
Evet.
Bir tane bıçağımız var. Kalem kullanabilirsiniz. Bu kadar ufacık, çok küçük parçalarla.
Evet.
Şimdi ilk önce biz e, pet şişemizin buralarını büyüklerden yardım alarak şuradan şöyle iki tarafta karşılıklı gelecek şekilde kestik. Eymen kanatlarını geçirecek şimdi. Evet, kanatlarını göster bakalım.
Bakın.
Şöyle göster. Evet, şimdi arka kanatlarını gösterelim. Hepsi aynı renk olsun anneciğim. Bu şekilde geçir. İki taraftan onu da aynı şekilde kestik biz. Evet. Çek oradan. Aferin sana. Biraz ben yardımcı olayım. Tamam. Bir de biz dik kanatları içinde böyle kare bir şey kestik. Sonra bunu ortadan kıvırdık. Sonra tutması için de kenarlardan şuradan ufacık bir tik atıp şu şekilde yaptık. Şimdi bunu sokarken bu şekilde sokun ki kendiliğinden içinden açılabilsin. Hemen önü burası mı olsun, burası mı olsun? Ama mecburen burası olacak çünkü biz burayı da kestik.
Bu burası.
Şurayı da kestik. Şimdi bunu ben takayım anneciğim çünkü açılışında göstermek istiyorum. Bunu böyle içine soktuğumuz zaman pıt diye açılacak çünkü. Gördünüz değil mi? Uçağımız hazır. Bol keyifli oynamalar dileriz.
Evet, bay bay.
Gösterelim.
Like'ları da unut.